Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bana soracak olursanız ben de iyiyim. Bugün sizlerin karşısına ayva kremi, ayva jeli nasıl yapılır onu anlatacağım. Ayva çekirdeklerinden. Öncelikle ben bu kadar su koydum. Suyumuzun az olması gerekli. Daha koyu bir kıvam almamız için bu ayva çekirdeklerim. Bu ayva çekirdeklerimi bu çay bardağının içine katıyorum. Ve bunu karıştırıyorum. Bu kadar karıştırmak yeterli olacaktır. Bunu ben şimdi 10 saat böyle bekleteceğim. 10 saat sonra görüşmek üzere. Evet, sizlere biraz faydalarını anlatayım bu ayva jelinin. Ayva jelinin faydaları yüzümüzün kırışıklıklarını engeller, göz altı torbaları engeller, morlukları engeller, nemlendirir, yüz sıkılaştırıcılığı vardır. Cildin daha güzel görünmesini sağlar. Ve bu jeli pasta kremalarına kullanabilirsiniz. Hatta size şimdi jelimi göstereyim. Benim zamanım olmadığı için sadece 4 saat bekletebildim. İşte böyle koyu bir jel. Elimize 20 dakika kalsa yeterli olacaktır. 20 dakika sonra yıkayabiliriz. Elimiz hem daha parlak duracaktır. Uyguladığım elim, uygulamadığım elim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Abonelik tamamen ücretsizdir abilerim, ablalarım, arkadaşlarım. Beğeni atmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere.